Maç zor. MaraşSpor'la bu hafta içi çalışmalara başladık. Her iki taraf için de hayırlı olsun diliyorum. İlk maçımıza çıktık. Deplasmanda 2-0 geriye düşmemize rağmen maçı çevirebildik ve buradan beraberlikle ayrılıyoruz. Aslında mutluyuz ama buruk bir mutluluk var çünkü kazanabileceğimiz bir maçtı. Oyuncularımın hepsiyle gurur duyuyorum. İnanılmaz bir ortaya mücadele ve emek koydular. Ve tekrar tekrar ligde biz varız dedirtmek istiyoruz. Biz yenilebiliriz ama asla sahada mücadele etmeyen bir takım görmeyecek taraftarlarımız. Sonuna kadar elinden gelenden fazlasını yapan bir takım olacağız. Bunun yanında oyunun belli bölümlerinde iyi futbol oynadık. Çok keyifli futbol oynadık. Bu da bize beraberliğe yetti bugünlük. Ama bu oyunumuzu, bu tempomuzu çalışarak daha yukarılara çıkartabilirsek inşallah güzel günler yarınlarda bizi bekliyor. Her iki takım için de zemin aynı. Şimdi iyi takım olmak için her zemine, her şartlara uyum sağlamak lazım. Oyuncularım da bu zeminde, bu şartlarda uyum sağladılar ve çok çok iyi mücadele ettiler. Yani ben maçın bizim açımızdan iyi geçtiğini düşünüyorum. Galibiyeti kaçıran taraftık. Daha çok pozisyonlara girdik. İnşallah böyle mücadele edip oyun kalitemizi de arttırıp basit hatalar da yapmazsak ileride daha iyi sonuçlarla yolumuza devam ederiz.
Evet.
İkisinde de iki tane gol yememize rağmen hiçbir hataları yoktu. Yani biz takım olarak gol yiyeceğiz, takım olarak gol atacağız. İkisinin de bütün oynayan oyuncularımızın da ben performansından memnunum. Kişisel bakmıyorum. Bütün olarak oynuyoruz biz. Yani hep beraber gol atıyoruz, hep beraber gol yiyoruz. Ben bütün bugün sahada görev verdiğim bütün oyuncuların performansından memnunum. Sakaryaspor'un lider olması bizi hiç ilgilendirmiyor. Biz her maçı kazanmak istiyoruz. Her maçı kazanmak için sahaya çıkacağız. Yani ben şimdi Türkiye liglerine baktığım zaman 3 puana en çok kimin ihtiyacı var diye sorduğum zaman en çok bizim ihtiyacımız var. Yani o yüzden Sakarya'nın durumu beni hiç ilgilendirmiyor. Çıkıp kazanmamız gereken bir maç. Gereğini yapıp inşallah çıkıp kazanacağız.
Evet.
Hepsine buradan çok selamlarımı gönderiyorum. Bizi sonuna kadar desteklesinler lütfen. Bugünlerde bu desteğe çok ihtiyacımız var. Biz biriz. Yani kulüp olarak, Maraş halkı olarak, camia olarak, yönetim olarak hep beraber biriz. Birlik duygusunu hep beraber yakalayabilirsek bu ligin sonu mutlulukla biter bizim için. Hepsine çok ihtiyacımız var. Her zamankinden çok ihtiyacımız var.
Evet, daha önce
Ya ben Kürşat abi bana diyor ki hocam ya gelme ya gitme <laughs> diyor. Ya ben geliyorum mutlulukla. İnşallah hep beraber güzel şeyler yaparak buradan ayrılmayı Allah nasip eder. Ben mutlu çalışıyorum. Çok teşekkür ediyorum Maraş halkına da yöneticilerimize de.
Zor şartlarda güzel mücadele ettik. Benim için buradaki en büyük kazanım takım arkadaşlarımızın verdiği tepki. Geçen hafta Diyarbakır maçındaki tepki, bugünkü 2-0'dan iki tane yediğimiz basit goldekinden sonraki 2-0 geri düşmüş bir takımın psikolojisi. Onun tekrar ayağa kalkması bence en değerli olandı. Şu ana kadar içerideki arkadaşlarımın verdiği tepkiden ben çok mutluyum. Yani mutluyum, bana umut ışığı veriyorlar. Her ne kadar şartlar zor olursa olsun 2-0'dan bu psikolojideki bir takımın iki tane gol atıp geri dönmesi, hatta goller de atabilirdi. Yani çok daha fazla pozisyonumuz var.
kaçan pozisyonlarımız vardı.
Kaçan pozisyonumuz, ilk yarıdaki pozisyonlar var, ikinci yarıdaki pozisyonlar var.
Bence tepki olarak güzel bir tepki. Bence bu işin arkasını bırakmayacağız. Daha da daha da ileriye seviye taşıyacağız. Şu andaki çıkış güzel bir çıkış. İnşallah bundan sonraki 2 haftada da bunu gösterip bir seviye getirmek istiyoruz işi. Allah da yardımcımız olsun. Herkesin kalbi bizimle bir olduğu sürece. Ben hep diyorum bunu. Benim takımım, benim başkanım, benim hocam, benim taraftarım. İnşallah işte bu kenetlenmeyi sağlarsak bir yerden bir şekilde bu işin döneceğine inanıyorum ben.
Abi son dakikalar biz üzüldük ama 2-0'dan yani bir karakter gösterdik, geri geldik 2-0'dan. Ya bize güvensinler abi. Biz Allah'ın izniyle Maraşspor için mücadele ediyoruz. Yani bu şehir için, bu arma için mücadele ediyoruz. Herkes inansın, güvensin. Bu takım en iyi yerde bitirecek. Herkes rahat olsun abi.
Peki.
Öncelikle tabii istediğimiz sonuç değildi ama 2-0'dan bir karakter koyduk. 2-2'ye getirdik. 3-2'ye getirmek için pozisyonlarımız da vardı, olmadı. İnşallah hedefimiz olan kümede şu an kalacağız. İnşallah Maraş'ı en iyi yerlere temsil edeceğiz.
Evet, sarı kart cezalısı durumuna düştün.
Haftaya İnşallah takımı destekleyeceğim. İnşallah haftaya da güzel bir galibiyet alıp yolumuza devam edeceğiz.
Peki.